Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla Rahman Rahim. Selam arkadaşlar. Ben Doktor İbrahim Esinler. Bugün 30 Kasım 2023. Yüce Allah'ın izniyle bugün Kur'an Mucizeleri dersimizin 75.sini yapacağız. 19 mucizesi, 19 sistemi dersimizin ise 7.sini yapacağız inşallah. Size daha önce 19 ile ilgili çok güzel veriler sundum. Kur'an'ın Yüce Allah katından geldiğine kesin deliller olacak 19 ile ilgili veriler paylaştım. Allah kelimesinin geçişlerinin ilahi olduğunu gördük. 15.124 basamaklı sayıyla. Kur'an'da toplam 2698 kez geçiyordu Allah kelimesi, Allah lafzı. Bunların geçişlerinin ilahi olduğunu görmüştük. Şimdi bunlarla ilgili, yani Allah kelimesine biraz odaklanacağız. Allah kelimesinin geçişleriyle 19 sistemine vurgu yaptığını Rabbimin ve Kur'an'ın kendisinden geldiğini apaçık gösterdiğini inşallah göreceğiz. Bakın, şimdi dersimize geçelim. Evet. Dersin ana hattı Allah kelimesinin geçişlerinin ilahi olduğunun kanıtı. Biliyorsunuz Kur'an'da 2698 defa geçiyordu Allah kelimesi. Bu da 19'un katıydı. İlginç bir şekilde arkadaşlar baktığımızda bunun da boş, yani basit bir sayı olmadığını görürsünüz. 2698, 19'un tam 142 katıdır arkadaşlar. 142 de çok özellikle seçildiğini görüyoruz. Çünkü 142'ye baktığımızda direkt 1 ve 42 sayılarını rahatlıkla görebilirsiniz. Yani şöyle bir şey yapalım. Acaba numarası 1 olan, yani 1 ile numaralandırılmış olan ayetlerde kaç Allah kelimesi geçiyor diye baktığınız zaman inanılmaz bir şekilde bu işareti görürsünüz. Tam olarak 42 Allah kelimesi geçmektedir. İnanılmaz bir şey. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani Allah ben buradayım diyor. Bu Kur'an benden diyor. Bunun olasılıkla falan ilgisi yok arkadaşlar. Bakın büyük bir işarettir bu çarpan 142. 142 ayet numarası 1 olan ayetlerde toplam 42 Allah kelimesi geçmektedir. Peki şimdi biz bunu şöyle yapalım. Bu geçişleri görelim.
Şöyle göstereyim size. Bakın. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar tam olarak 42 Allah kelimesi geçmektedir. Yani numarası 1 olan ayetlerde. Burası Fatiha biliyorsunuz 1. ayet zaten. Bakara ve Ali İmran'da yani 2 ve 3 surelerde 1. ayetleri Allah kelimesi geçmediği için burada yer almıyor. Nisa 1'de Allah geçiyor. 2 Allah kelimesi geçiyor. O nedenle burada yer alıyor arkadaşlar. Bu şekilde bakın birinci ayetlerde Kehf suresi geldi. 16 Nahl balarısı. Bak 17'de yok. 33. ayet sureye kadar yok. 33 1'de var. 2 Allah geçti. 34'te 1 Allah. 35 1'de 2 Allah. 39 1, 47 1, 49 1, 57 1, 58 1, 59 1, 61, 61 1, 62 1, 63 1 bu şekilde gidiyor ve en sonunda 110. surenin 1. ayeti bir Allah, yine 112. surenin 1. ayetinde bir Allah geçiyor ve toplam geçiş sayısı 42. Tesadüf olabilir mi arkadaşlar? 2698, 19 çarpı 142 1 ile numaralandırılmış ayetlerde toplam 42 Allah kelimesi geçişi bize çok büyük bir işaret verir. Peki, devam edelim. Peki, burada arkadaşlar 1 ve 42'nin de özel seçildiğini göreceğiz. Bakalım. Yani hocam bir bakalım yani niye ki 42 belki de 2 numaralı 2 ile numaralandırılmış ayetlerde farklı bir şey geçer. 3 ile numaralandırılmışta da 42 de geçebilir. Böyle bir şey var mı diye baktığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar burada 1 ile numaralandırılmışta toplam 42 Allah geçiyor. Ayet numarası 2 olanlarda tüm Kur'an'da söylüyorum 34 Allah geçiyor. Ayet numarası 3 olanlarda 34 geçiyor. Ayet numarası 4 olan ayetlerde toplam 43 Allah geçiyor. Bunu aşağı doğru indirin. Yani tüm Kur'an'a baktığımız zaman arkadaşlar, tüm Kur'an'a baktığımız zaman en son zaten 286 Bakara gelecek. Bir Allah geçiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar toplam 2698 Allah kelimesi geçiyor. Sadece bir tane 42 var. Bu da büyük bir işarettir. Tek Allah yani. Sadece bir tane 42 var. 34 mesela bakın farklı eşit olabiliyor ama sadece 42 bir tane. Muhteşem bir işarettir. Şimdi geçelim tekrar.
Evet, çok güzel bir şey daha sunacağım size inşallah, bakın. Allah kelimeleri 19'da 19'u işaret ediyor. 19 sayısını işaret ediyor. 2698. 1 ve 42. 142 ile işaret etti. Peki bu Kur'an'da gerçekten 19 sistemi varsa, 19 ile ilgili bir şey varsa mutlak ki Allah kelimesi bunu işaret etmeli. Takdir edersiniz ki ayet numarası 19 ve 19'un katı olan, yani 19 bir katı, 38 iki katı, 3 katı 57 gibi olan ayetlere bir bakalım. Bu Allah kelimesi ilahi bir işaret varsa burada tecelli etmeli, değil mi? İşte görün sure numarası zaten Fatiha'da olmadığı için Bakara 19'da var. Bakara 76. Hep 19'un katı olan ayetler bakın. Bakara, Bakara, Bakara. Yine Ali İmran 19, 57 bu şekilde gidiyor. Tek tek kontrol edin Allah kelimeleri geçişi ve ilerletelim. En sona geldiğimizde Kur'an'ın gördüğünüz gibi 82, 19, 19. ayet bir tane Allah geçiyor. Toplam geçiş kaç? 133. Yani tam olarak 19 katı. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada büyük bir işaret vardır. Rabbimin büyük bir işareti vardır. 19'u, 19 sayısının işaret etmektedir. Bunları görelim tekrar. Şöyle bakın. Bunları az önce gösterdim ama biraz daha detaylı görelim. Burada ayet numaraları var. 19'un katı hepsi. Burada da sure numaraları, ayette geçen Allah sayısı, Allah kelimesi sayısı ve ilerlettiğimizde tam olarak 133, 19 çarpı 7, 133 Allah kelimesinin geçtiğini görmekteyiz. Bu Allah'ın lafzının bir mührüdür. Daha ne olsun? Daha da göstereceğiz şimdi, devam edeceğiz. Şimdi, evet, bu da çok ilginç bir veri. Bakın çok ilginç bir veri göstereceğim size. İnanamayacaksınız ya, çok enteresan. Şimdi Kur'an'da 2698 Allah kelimesi var dedik mi? Var. Tamam dedik. Bundan sadece bir ayette Allah kelimesi en son kelime olarak seçilmiş. Gördüğünüz gibi Allah kelimesi ayetin en sonuncu kelimesi. Rabbim şöyle buyuruyor. Bir gündür. Malik olmaz bir nefis bir nefis için bir şeye. Malik olmaz, güç yetiremez, güç yetmez, sahip olmaz bir nefis bir nefis için bir şeye. Ve emir o gün Allah'adır. La ilahe illallah. Muhteşem bir ayet. Gördünüz mü? Bu ayette, sadece bu ayette Allah kelimesi en son kelime olarak geliyor. Bu bir işaret. Bakalım bu kelimede, bu ayette 19. kelime ne hikmetse. Ve 82. surenin 19. ayeti.
19'da bu ayette 19 ayet. Yani affedersiniz, bu surede 19 ayet. Yani 82. sure 19 ayetten oluşuyor. Son, yani surenin 19. ayetinin son kelimesi yapmış Rabbim kendi kelimesini Allah. İlerliyoruz. Bunun ne var hocam burada, ne olacak ki? İşte bir bakın, bu 82-19 işareti okumak önemli. Okuyana ne mutlu, görene ne mutlu. Kur'an'da 19 sayısıyla numaralı tam olarak 82 ayet mevcuttur. 82. sure 19. ayette ve 19'da numaralı, numarası 19 kat değil, tek 19'da numaralı olan toplam 82 ayet var. İşte bunlar. Bakın. Ayet no 19, 19, 19. Gördüğünüz gibi Bakara'da var, Ali İmran'da var. Bu şekilde gidiyor. Ve ayetleri sayıyoruz. Toplam 82 ayet. Yani 19'da numaralı Kur'an'da toplam 82 ayet var. 82, 19'u koyduğunuz zaman Allah kelimesinin tak diye en sonda olduğu ayete gidiyor. Sizi gösteriyor. İlişkiye bakabiliyor musunuz? Anlayabiliyor musunuz ilişkiyi? Ve yine şu şekilde devam edelim. Şöyle alalım. Şunu göstereyim arkadaşlar. Burada da işte bu 82 19. ayeti görüyorsunuz. Ve burada indirdiğimiz zaman muhteşem bir şekilde 19'da numaralı toplam 82 ayetin olduğunu görüyoruz. Burada mutlak ki Rabbimin bu tek geçirdiği ayetin son kelimesi olarak geçirdiği Allah lafzının işareti olur. Mucizeler devam ediyor bakın. Peki. Şimdi çok ilginç bir şey daha göstereceğim. Bakın şimdi burada da yine aynı ayetimiz. Bu enteresan. Çünkü tek yani benzeri yok yani bunun, bu ayetin. Allah kelimesi en son kelime. Az önce de söyledim. Bu surenin son ayetidir bu. 19. ayetidir. Bu da enteresan. Allah kendisini en sona koymuş. Surenin en son ayetine. Ve bu enteresan ki bu ayette geçen en son Allah kelimesi de Kur'an'ın sonundan 19. Allah kelimesi.
Vay vay vay. Muhteşemliğe bak. Bunu anca gösterebiliriz bakın. Anca görürsünüz bunu yani. Şuna bak. Ya şimdi ben şunu bir tane göstereyim size. Bakın arkadaşlar. İşte az önceki bu muhteşem Allah'ın işaret ettiği ayet yok mu? 82:19 işte. Bu Allah en sondaki, en son kelime olan Allah kelimesi Kur'an'ın sonundan 19. Allah kelimesi. Muhteşem. Şöyle gelelim bakın buradan başlayalım. En son Allah. Kur'an'ın en son Allah kelimesi 112. sure 2. ayette geçiyor. Allah, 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 Allah geçiyor. Allah, Allah. Burada 11 ve 12. geçişlerde önemli. İki Allah geçiyor tek burada. Sonra tek Allah'a iniyor tekrar. Ve 19. Allah kelimesi 19. Allah kelimesi arkadaşlar. Bu 19. 82. surenin 19. ayetinin en son Allah kelimesi oluyor. Gördünüz mü muhteşem? Buradaki 12 ve 11 de önemli. Çünkü burada Allah'ım bakın hepsinde tek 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 geçirmiş. Bu işaretleri iyi okumak lazım. Tüm ayetlerde tek geçirirken enteresan bir şekilde sadece bir tane ayette iki tane geçiriyor. Eğer burada da tek geçirseydi ne olacaktı? Sistem çökecekti. Anlıyor musunuz arkadaşlar? İşte takip edebiliyor musunuz bu Allah kelimelerin geçişlerini? Gerçekten büyük mucizedir bunlar. Artık bunun olasılıkla falan bilgisi yoktur arkadaşlar. Bunlar artık direkt olarak işarettir. Ve en sevdiğim ayete geldik. Nur suresi 35. Allahu Allah bak. Allahu nurus semavati vel ard. Yani Allah nurudur göklerin ve yeridir. Yerin onun nurunun misali bir kandildir. İçinde onun kandilin bir lamba, lamba içinde bir cam, cam sanki o bir kevkep. La ilahe illallah. İnci yakılır bir ağaçtan, mübarek bir zeytin, değil doğulu ve değil batılı. Neredeyse yağı onun, o ağacın ışıldar olsa bile asla temas etmez ona yağ bir ateş. Nur üstüne nur, kılavuzlar Allah nuruna dilediği kimseyi ve nuru ortaya koyar. Allah misaller insanlar için ve Allah her şeyi bilendir. La ilahe illallah. Muhteşem bir ayet. İşte bu ayetin tecellisi olmuştur arkadaşlar. Nur 35. Allah göklerin ve yerin nurudur. Evreni nasıl nuruyla aydınlatıyorsa, göklerin ve yerin nuruysa bu ayette de deniz feneri gibi, deniz fenerine bir benzetme var burada. Alegori sanatı var. Rabbim nurunu tamamlayacaktır.
Bir deniz feneridir. Yani artık bu Kur'an'ın önünde hiç kimse duramaz. Onu söyleyeyim yani. Mucizeler artık tecelli ediyor. Gördüğünüz gibi Allah nurdur göklere gelin. Şimdi nur kelimesine baktığımızda nur kelimesi Kur'an'da 33 kez geçiyor. Enteresan bir şekilde tam 33 kez geçiyor. Yani ben güneş kelimesi de 33 kez geçiyor. Onun arasını ilk başta nur kelimesinin 33 kez geçtiğine farkına varmamıştım ben. Önce analizlerimizi güneşe göre yapıyordum. Güneş 33 kez geçiyor. Ya kardeşim niye acaba 33 kez geçiyor diye düşündüğüm çok oldu. Çünkü kamer 27 geçiyor. Ayın kendi etrafındaki dönme ve dünya etrafındaki dönmesini veriyordu yıldız referansına göre. Gün kelimesi 365, günler 30, işte biliyorsunuz onları. Şehir 12. Bir ilişki vardı ama 33 ile güneşi bulamamıştım ben. Tamam 33 güneş yıl ay şeyleri farklı hesaplar var ama sonradan baktım ki 33 güneş 33 nur. Gerçekten güneş de nurdur bizim için, tamam mı? Dünyanın ve dünyamızın nuru ya. Güneş olmasa aydınlık olmaz, nur olmaz, ışık olmaz. Karanlıklar içinde kalırız. İşte 33 güneş kelimesi şems olarak geçiyor. Şems. 33 nur kelimesini oradan bağladık ama daha büyük bir mucize var. Bakın burada bakın geçişlere bakın. Hatta geçişleri buradan bir bakalım yani. Çok güzel. Şunu bir geçişi gösterelim. 33 nur, 33 tane nur kelimesi geçiyor. Bakın tek tek sayın. Nurlar nerede geçmiş? Nur. 33 tane nur geçiyor. Kur'an'da toplam geçiş sayısı. 33 tane nur. Şimdi enteresan bir şey göstereceğim size. Peki bu 33 nur kelimesinde geçtiği ayetlerde kaç Allah kelimesi geçiyor? 2698 tane Allah geçiyordu Kur'an'da. Ama ancak Rabbim 33 kere geçirmiş. Yani 33 Allah, 33 nur. Allah göklerin ve yerin nurudur. La ilahe illallah. Rabbimiz böyledir işte arkadaşlar. Şu muhteşemliğe bakın. Şimdi Rabbimizin bu büyük mucizesine bakalım. Allah göklerin ve yerin nurudur. 33 Allah, 33 geçiyor. Bakın nur kelimesini az önce gösterdim. 33 Allah, 33 nur şeklinde geçişlerini göstermiştim. Şimdi ne yapalım biz? Bu nur geçişlerinde kaç Allah kelimesi geçiyor? Bakın Bakara 257. Bir Allah, iki nur. Bir Allah, bir nur. Bir Allah, bir nur. Bir nur, iki Allah. Bir Allah, bir nur. Üç Allah, bir nur. Bir nur, iki Allah. Bir nur, bir Allah. Evet, gördüğünüz gibi bir nur, bir Allah. Dört Allah, iki nur. İki nur, bir Allah. Bir Allah, iki Allah, bir nur. Bir nur, bir Allah. İki Allah, bir nur. İki Allah, bir nur. İki Allah, bir nur.
Ve burada ders yaptığım ders çıktı. Bakın ona ne olur. O da çok güzeldi. Ve gördüğünüz gibi bir nur, iki Allah, iki Allah, bir nur, 3 Allah, bir nur. 33 Allah, 33 nur. Ya daha ne olabilir? Daha ne olabilir? Yani bu Kur'an'a iman etmen için senin daha ne yapmamız gerekiyor yani? Bunu Muhammed Peygamber çölde bilgisayarı yok. Nasıl şey yapabilir mi arkadaşlar? Geliştirebilir mi? Yapabilir mi ya? Bunun hesabını bile yapamaz yani. Geçiş sayılarını denk getirebilir mi? Allah kelimelerini böyle getireceksin. 2698 geç geçireceksin. 19 çarpı 142. Bir numaralı ayetlerde 42 Allah geçireceksin. 19 ve katlarıyla numaralanmış ayetlerde 133 Allah getireceksin. 19'un katı. 19'da numaralı toplam 82 tane ayet yapacaksın. 82 19. ayette de Allah kelimesini en sona koyacaksın. O Allah kelimesinin Kur'an'ın sonundan 19. Allah olacak. 33 güneş geçireceksin. 33 nur geçireceksin. Allah göklerin ve yerin nurudur diyeceksin. 33 Allah, 33 nur geçireceksin. La ilahe illallah. Daha neyi bekliyorsun? Kur'an'a iman etme vakti gelmedi mi? Artık Müslümanlar mısınız ya? Müslümanlar mıyız ya? Gerçek teslim olma vakti gelmedi mi Kur'an'ımıza? Elimizde evrenin yaratıcısından gelen bir kitap var arkadaşlar. Bakın elimizde evrenin yaratıcısından gelen bir kitap var. Buna benim zerre şüphem yok. Zerre şüphem yok. Ben bir bilim insanıyım. İstatistik bilirim, analiz bilirim. Power sample, analiz, güç analizi yaparım. İstatistiksel. Yaşam analizleri yaparım. Lojistik regresyon analizleri yaparım. Sanmayın yani. Bilim insanı falan yani söylüyorlar yani. Yani şimdi ne diyeyim? Bilim insanları sanki ateist olmak zorunda yani. Ne alakası var güzel kardeşim? Bilim insanı, aklını çalıştıran bir bilim insanı Kur'an'ı incelediğinde zaten direkt teslim olur yani. Matematikten az çok anlıyorsa. Böyle muhteşemlik mi olur? Dualarımızın kabul olması için bakın. Hasta insanlarımız var, takipçilerimizden de hepsi zorluklar, musibetler Allah'tandır. Ama bilin ki قُلْ لَنْ يُصِبَنَا اِلَّا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَنَا. Allah'ın bize yazdığından başkası gelip asla bize çatmaz. Huve Mevlana. O bizim Mevlamızdır. Bak Mevlamız, sahibimizdir.
Ve alallahi felyel tevekkelül müminin. Artık inananlar Allah'a tevekkül etsinler. Allah'a tevekkül edin. Ama şirk içerirseniz, istersen secdeden 10 sene secdede dur. Mümkün değildir bu. O mümkün değildir. 10 sene secdede kal. Bir şirk karıştırırsan duan kabul olmaz ve cehenneme gidersin. Şirk karıştırmayacaksın. Çünkü Rabbimin affetmeyeceği bir şeydir. O yüzden ne olur şu mış muşları bırakın. Mutavatir hadismiş. Ya mütevatir hadis dediğin şey kaç tane, sayısını bilmiyorsun. Sayısını bilmediğin şeye nasıl Allah'ın hükmü gibi aynı değeri veriyorsun? Sayısı belli değil. Mütevatir hadis. Yazın bakayım kaç tane? Kur'an'da 6234 ayet var. Tek tek 19 sistemi gösteriyor bunu. Tak tak tak. Haydi bakalım sen de getir o zaman. De ki bana 165 tane mütevatir hadis vardır. Kesindir. Hayır, yarın biri çıkar der ki 200 tane var. Şu da bunu kabul etmiş, bu da bunu kabul etmiş. Mütevatir hadis dediğin şey senin fasafiso. Hiçbir şekilde mişmuştan öteye gidemez. Zandır, zan. Çünkü zanda bir şey haktan, gerçekten bir şey getirmez. İstediğin kadar mütevatir ol, istediği kadar sağlam olsun, kesin senedi bilmem ne olsun. Mümkün mü ya? Zan her zaman %1 bile olsa bir zan olacak. Asla sen onun doğru geldiğini, aktarıldığını kesin tanık, kesin emin olamazsın ki. Ayet değil ki kardeşim bunlar. Zaten Allah da seni böyle bir şeyden sorumlu bırakmıyor zaten. Allah diyor ki Kur'an yeter, sadece Kur'an'a teslim ol diyor. Ne işin var o zaman senin mişmuşlarla? Artık Kur'an okuma vaktin gelmedi mi? Anladığın dilde Kur'an, Rabbim bize ne diyor? Artık gençler iyi maşallah. Gençlere tavsiyem şu: Rabbinizin size ne dediğini bir anlayın. Kur'an'ı güzel hadisler ışığında okumayan, çevirmeyen mealciler bulun. Bak. At onu çöpe. Eğer hadis ışığında sebebi nüzulle çevirdiyse at onu. Kur'an ayetlerini de yamultuyor adam. Tek böyle sadece Kur'an'ı Kur'an'a göre analiz eden, Kur'an'a göre çeviren adamların meallerini okuyun. Ve göreceksiniz ki Kur'an, Rabbim bize apaçık Kur'an indirmiş ya. Mubin. Satır satır yazılmış sayfalara açılıp parşömenlere. Sonra rulo haline getirmiş, açılmış onlar ve yazılmış. Kitap yani. Evet arkadaşlar, girdir bir doğru girişe, çıkar bir doğru çıkışa. Yap benim için katında yardımcı sultan diyelim. Duamız bu. Çok güzel bir duadır bu. Hiç korkmayın ya. Tek tanrıcılar korkmasın. Bak tek tanrı. Ben hayatımda Allah'a şükürler olsun hiç bedbaht olmadım Rabbime güvenerek. Rabbime dua ederken hiç bedbaht olmadım. Her zaman sabır, mücadele Rabbim kolaylaştırır. Her zorlukta bir kolaylık vardır. İşler ne kadar kötü gibi görünse Rahman seni Refaha çıkarır. O yüzden için rahat olsun. Sadece Rabbine güven. Yalnız şirk karıştırma. Duana şirk karıştırdın mı bitti. Rahman ona ulaşmaz. Tayyip sözler Allah'a ulaşır anca diyor. O nedir o tayyip sözler? İşte şirk içermeyen sözler. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kalın selametle.